Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle başlatılan Kızlan Osmanlı Dönemi Batığı su altı kazısında on sekizinci yüzyıla ait şimşir tarak ve Çin porseleni gibi değerli eşyalar bulundu. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı desteği, Kültür ve Turizm Bakanlığı izniyle Dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü'nden bilim insanlarınca yürütülen araştırmalarda Muğla'nın Datça ilçesindeki Kızlan mevkiinde sualtı arkeolojisi açısından uluslararası öneme sahip buluntulara ulaşıldı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un da iki bin yirmi birde dalış yaptığı bölgedeki Osmanlı dönemi batığında yıl boyu sürdürülen araştırmalarda iki büyük bakır kazan, tepsiler, kepçeler, seramik çömlekler, mutfak kapları, tahta kaşıklar, yelken sistemine ait büyük makaralar, halat rodalarının yanı sıra tüfek, tabanca, kılıç gibi silahlarla bunların mermileri bulundu. Mavi Miras Projesi altyapısıyla gerçekleştirilen çalışmalardaki ilgi çekici buluntular arasında üst sosyoekonomik grubun kullandığı tahmin edilen şimşir tarakla Çin porseleni gibi değerli eşyalara da rastlandı. Dokuz Eylül Üniversitesi Sualtı Kültür Mirası ve Denizcilik Tarihi Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Harun Özdaş Başkanlığında ve Doktor Öğretim Üyesi Nilhan Kızıldağ Başkan Yardımcılığındaki uzman ekip on sekizinci yüzyıla ait ahşap geminin otuz metre boyunda ve yedi metre genişliğinde olduğunu tespit etti. Geminin bir mücadele sonrasında kıyıya sürüklenerek karaya oturduğu ve bordasına doğru yan yattığı tahmin ediliyor. Doçent Doktor Harun Özdaş konuyla ilgili şunları söyledi.
E, yaptığımız çalışmaların en önemli e, nedeni, daha doğrusu şekli diyelim, çerçevesi, e, batığın genel e, dağılım alanını ve e, geminin batış şeklini tespit etmek ve ayrıca kimliğini ortaya çıkarabilmek. Açıkçası gemi halen gizemini koruyor. Yani kimliğini, ismini bulamadık. İki nedenden ötürü. Şimdi bu tür gemiler, ki bunu on sekizinci yüzyıla tarihledik, e, manifestoları olabiliyor ya da işte Osmanlı arşivlerinde ki en çok ilişki olduğu dönemde, o dönemlerde Venedik gibi kabul ediyoruz. O dönemde batmış bir Venedik gemisi olabilir. Ama şu an elimizdeki veriler e, kimliği konusunda çok net bir şey söyleyemiyor ama muhtemelen Osmanlı diyelim. E, iki nedenle işte Kütahya porseleni var, e, Saraçhane pipoları var çok miktarda. E, bunlar bize İstanbul'u e, adres gösteriyor. Onun dışında ise Çin Ming Hanedanı dönemine ait olan porselenler, e, İtalyan e, başka seramik türleri, madalyon uçları diyeyim, size daha doğrusu kolye ucu diye tanımlayabildiğimiz şeylerle karşılaştık. Şimdi bu sene yaptığımız çalışma Batın özellikle baş, daha doğrusu pruva ve pupa bölümlerini tespit etmek ve orada mevcut buluntuları ortaya çıkarabilmektik. Yani mutfak kısmıyla aslında geminin baş kısmındaki geminin genel yapısını anlamaya yönelik yaptığımız bir çalışmaydı. iki metre kadar derinliğe indik. Baş kısmında çok miktarda aslında askeri mühimmata rastladık. Askeri mühimmat derken ilk defa bir on sekizinci yüzyıllık tabanca bulduk. O bizim çakmak taşlı tabancalardan tüfekler, kılıçlar, yaklaşık beş yüz altı yüz tane tüfek mermisi kurşundan, el bombaları, yani el bombası dedi humbara o dönemde kullanılan. Bütün bu buluntular bize geminin aslında askeri bir kimliğinin olduğunu gösteriyor. Fakat o dönemde hem askeri hem de ticari gemilerde de bu tür mühimmatlara rastlamak mümkün olmakta. O yüzden biraz hala bir soru işareti devam ediyor. Yani bu bir savaş gemisi olsaydı net bir şekilde bunu literatürde bulabilirdik. Osmanlı arşivlerinde ya da Venedik arşivlerinde ya da en azından bizim ulaşabildiğimiz arşivlerde karşımıza çıkardı. Yok. Bu bir, bir soru işareti aslında. Bunun ticari gemi olabileceğini göstermekte. Çin porselenleri, pipolar ve bu e, bulduğumuz e, kaplar aslında özel bir e, mürettebatın olduğunu, yüksek sınıftan kişilerin gemide seyahat edebileceğini, edebil, ettiğini de gösteriyor açıkçası.